Sem amcana merhaba de Elizabeth. Üçüncü dizimiz de efsane bir dizi sosuna bürünmüş bir patso. Sen lisedeyken MHP'li değil miydin? <laughs>
Bir öğretmen, bir gazeteci, bir papaz.
Öğretmen ve gazeteci uçaktalar.
Üçü bir uçaktalar. Bir kedim bile yok. Anlıyor musun? Hadi gülümse.
Burası Projeksin'dı.
Kasti sancılarımızı paylaşarak normalleştireceğiz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Burası Projeksin. Yine aynı giriş yapayım mı? Bugün yapmayı çok sevdiğimiz bir şey yapacağız. Ve dijital platform konuşacağız. Dijital platform içerikleri. Ama öncesinde bir şey fark etmişsinizdir muhtemelen. Çünkü bizden daha çok görünen şeyler var şu anda. Ufak bir Zeynep girizgah yapar mısın? Neler var burada?
Tabii ki. Bu bana kaldı. Ben ticaretten hiç anlamam. <laughs> Şöyle, biz sizden gelen talepleri değerlendirdik aslında. Sürekli takipçilerimiz bize bunların çıktısını nereden alabiliriz? Bunu nasıl kullanabiliriz? Bunu kullanmamıza izin verir misiniz gibi şeyler söylüyordu. Biz de şuna karar verdik. Dedik ki biz bunları neden bir ürün olarak geliştirmiyoruz?
Kısaca şöyle ürünlerimiz var. Bu plaket herhalde.
Ahşap poster o.
Ha, ahşap poster.
Bu plaket herhalde.
Instagram'daki Projeksin bizim için sevdiğimiz filmlerin, dizilerin, replikleri, alıntıları, şiirler. Bir kürasyon aslında. Kürasyonu aynı şekilde mağazaya da yansıtmak istedik. Yani bizim sevdiğimiz filmler, diziler, repliklerden alıntılar, şiirler var. Sevdiğimiz yazarların sadece portreleri var. Bunları poster şeklinde, plaket şeklinde, bardak altlı şeklinde ve magnet şeklinde dört parçaya böldük. Bardak ve çanta salt olarak bizim markamız, herhangi bir alıntı içermeden salt olarak bizim markamızı taşıyor. İşte gördüğünüz gibi Kasti Sancılarımızın ilginç normali. Bu arada bakın bardak altlığımı orada görünüyor mu bilmiyorum. <laughs> Bardak altlığımın güzelliğini birazdan göstereceğim size. Bardak altlığımın güzelliği. Okur musun Zeynep'ciğim? Ezberinden okuman lazım. Hadi bakalım.
NBC ahlat ağacı neydi? Yoksulluğunda postmodern bir ambiyans seziyorum Nevzat abi.
Hissediyorum da yanıldın. Yanıldın.
Sezmek daha iyi bence. Yani.
Filmografisine pek hakim değilsin belli ki.
Ben çok hakimim bu arada. Benim bitirme tezim NBC'ydi.
Bitirebildin mi?
Bitirdim. Ben ve en sevdiğim film karakteri. Bazı sorunlarım var.
Tolga Karaçelik sineması büyük.
Bu benim, evet. Yani böyle bazen buhranlı bir insan olabiliyorum.
Evde gözlük takıyor musun böyle?
Yok ama takmaya başlayacağım. Ürünler bizim elimize yaklaşık bir hafta önce geçti. Böyle küçükten bir tanıtımını yapalım dedik. Yakında sizinle de böyle bol bol storylerde paslaşacağız.
Netflix'te geçenlerde bir dizi yayınlandı. Engin Günaydın'ın senaryosunu yazdığı ve başrolünde olduğu Taylan biraderlerin çektiği bir film, bir dizi. Ben her zamanki gibi artık Türkiye yapımı Netflix dizileri sıralamasıyla değerlendirdiğim için ve çok fiyasko diziler olduğu için dizi benim için Netflix perspektifinde çok gerilerde değil. Ama total böyle dizilere bakacaksak fiyasko, fiyasko. Sen nasıl buldun?
Benim beklentim Engin Günaydın'ın Vaviyen'inden dolayı çok yüksekti. Bir de işin içinde Taylan biraderler gelince ben birazcık aslında sanatın yoğunlukta olduğu, varoluş sancılarının yaşandığı, tamamen minimal düzeyde aileye odaklanan bir film beklemiştim. Bir dizi olarak beklemiştim Andropoz'u. Fakat izlediğim şey beni çok da memnun etmedi.
Yani Engin Günaydın benim için hiçbir zaman Burhan Altıntop noktasında olmadı zaten. Onun bir karakter olduğunun her zaman bilincinde olarak Engin Günaydın'ın işlerini takip ettim. Bu noktada kendisini çok da beğeniyorum. Yer altındaki oyunculuğu da çok çok iyiydi bence. Türkiye'deki kazanılmış en iyi oyunculardan biri. Fakat bence senaryo da iyi ama benim dikkatimi şey çekti. Sanki ya bu 8-9 bölüm olsun diye uzatılmış bir şeydi. Yani küçük bir senaryo olarak kalsaydı sevebileceğimiz bir yapı büyütüldüğü için ve bölümlere yayıldığı için bence bundan hoşlanmadık. Yani ben kendi adıma gerçekten izlerken ya hani bu ne kardeşim oldum.
Hadi kardeşim. Yani karakterlerde genelde şöyle bir şey var. Ailenin 4 üyesi tamam çok okeyiz. Ama yan karakterler çok senin dediğin gibi muhtemelen o sebepten de olabilir. Çünkü bu normalde film olarak yazılmış.
Hı hı.
Daha sonra diziye çevrilmiş. Acaba o yan karakterler bu kadar aktif değildi de film senaryosu halindeyken.
Hı hı.
Daha sonradan mı bu kadar kartonlaştı? Çünkü ben şeye inanmak istemiyorum yani. Bu karakterler filmde de bu kadar karton duya inanmak istemiyorum.
Yani bence değildi. Çünkü hikaye kurmak gerekiyor. İşin içine dizide ne kadar karakter katarsanız onların hikayesini vermeniz gerekiyor. Bundan dolayı olabilir. Ben Tamer Karadağlı'nın canlandırdığı karakter mesela beni çok sinirlendirdi ve irite etti. Evet, bir karakter var orada. Belli ki bir şeyler yazılmış ama bunu göremiyoruz. İmasını duyuyoruz. Bu imaları çok erksel bir yerden duyuyoruz ama erkeksel bir şekilde duyuyoruz. Hani küçümseyici de bir eda var aslında. Ama dizinin sonunda hiç alakasız bir yere gidiyor. Bütün imalar çöpe atılıyor bir anda. Ben mesela ona çok sinirlendim. Yani varsa böyle bir şey olsaydı mesela kimse bunu yadırgamayacaktı. Ama yoksa da biz neden karakterin işte belli bir takım hareketlerini bu şekilde kurgulayıp erkek erkek konuşuyoruz ve çok çirkin söylevlerdi. Ben çok irite oldum mesela eşiyle Tamer Karadağlı'nın eniştesi ve yengesinin önünde bir konuşması var. Yani Engin Günaydın ve Engin Günaydın'ın eşi önünde bir konuşması var. Çok irite edici ve çok mide bulandırıcı bir söylem vardı orada. Ben çok sinirlendim onu duyunca.
Şöyle bir durum var zaten şimdi karton karakter olunca ister istemez. Şimdi mesela belli bir şeyin dozunun aşılması gerekiyor. Mesela şey de öyleydi. Zengin o iş adamının kızları yani bir tuhafiyeciye girer ve tuhafiyeciyi baştan çıkarmaya çalışır. Yani böyle Engin, şimdi çok şey konuşacağım da yani Engin Günaydın'ın çok geride kaldığını hissettim yani.
<laughs>
Hani çünkü şimdi mesela o aynı şekilde bende Erşan Kuneri'de de olmuştu. Yani bu mu diyorsun ya öyle bir hani şimdi bu şeyden komedi çıkarmak, genç kızın andropoza girmiş ya da girmek üzere olan bir erkeği tuhafiyeci bir erkeği etkilemeye çalışması üzerinden bir komedi çıkarmak ve keza şöyle bir durum var.
Evet. Etkilemeye çalışması.
Zaten olaylar gelişiyor. Bir finale gidiyoruz fakat finalde yan karakterlerin hiçbirinin bir etkisi yok.
Evet.
En son yan karakterler işte o şuraya taşındı, o burada ama yani hikayeye hiçbir katkıları yok. Ve zaten şöyle bir durum da var. Mesela bir şey izliyorsun, ilk başta çok beğeniyorsun ya da beğenmiyorsun. Fakat atıyorum aradan bir hafta, iki hafta, üç hafta geçince o biraz kafanda oturuyor ya.
Hı hı.
Yani çok iyi diyorsun ya da çok kötü diyorsun. Benim Andropoz'u en beğendiğim an bittiği andı. Yani bittiği andan şu zamana kadar sürekli daha çok beğenmemeye başlıyorum. Andropoz'u kötü hatırlayacağım.
Dediğim gibi Engin Günaydın zaten o Vavyen'den sonra nasıl böyle bir...
Vavyen çok ekstra ama Vavyen.
Evet ama yani yine de Engin Günaydın benim için hep Türkiye sinemasında farklı bir noktada oldu.
O yönetmen etkisi de olabilir orada.
Sevdiğim, evet.
Aynı yönetmen ama daha
Taylan Biraderler de olabilir ama Yani bu adamlar çok güzel bir iş çıkardı. Şimdi hani buraya düşmeli, aslında düşmek de denemez. Belki de rahatsız olduğu şeyleri bize sunduğu bir şekilde bizim de rahatsız hissetmemiz için.
Çok skeçti ama ya.
Hani bunu da bilmiyoruz ama dediğim gibi hani sana da katılıyorum. Ben zaten bu kadar aşırı bir oyunculuk izlemek istesem çok güzel hareketler bunlar <laughs> izlerim.
2.
Yılmaz Erdoğan. <laughs> Hocam çok iyi iş yapıyorsunuz.
1 mi 2 mi? 1 mi 2 mi peki? İkisinde mi?
İki izlerim. Bir, o kadro iyiydi sanki.
Gün geldi.
Andropoz burada sessiz bir protestoyla kapatıyoruz.
Et bakalım.
Benim en sevdiğim anime de senin de muhtemelen öyledir.
Totoro mu?
Totoro. Ben
Şuraya gidiyor.
Engin Günaydın'ı özledim. Şu Engin Günaydın'ı özledim. Şu şeyi hatırlıyor musun?
Ne bu?
Cevdet Bey ve Kadir Şinas yalakaları. Şimdi çay kaşığı olmadığı için yapamadım da. O zaman seriden şu reklamları da kaldırıp ikinci konuşacağımız diziye geçiyoruz. O dizi neydi? Cezailer.
Cezailer.
Hop döndük. Gitmemiştik ama döndük. Yine Gain'de yayınlanmaya başlayan ve sanırım 3. bölümü yayınlandı. 4. yayınlanacak galiba. Cezailer. Cezailerle ilgili aramızda iki kişiyiz şu anda. Hani iki saymıyorum. Kamera önünde bir kişi çok yüksek. Gereksiz bir yüksekliği var Cezailerle alakalı. O kişi tabii ki Zeynep. Zeynep, Cezailer bir başyapıt mı?
O kadar değil. <laughs>
Şimdi Cezailer şöyle bir dizi. Bir psikiyatr bir deney yapmak için akıl hastanesine gider. Bir tırnak içinde deli olmayan olarak cezaevleri olmayan kişilerin arasına karışır. Böyle bir deney yapmak ister. Yani akıl sağlığını mı kaybedecektir yoksa onları bu hale getiren durumlar nedir? Bunu araştırmak ister. Fakat işler en azından ilk 3 bölümde pek istediği gibi gitmez. Kendisi de onlar gibi olmaya başlar ki şöyle de bir durum var. Belki de kendisi de zaten onlar gibi ve biz hiçbir şey bilmiyoruz. Şimdi Zeynep biraz daha konuyu derinleştir istersen çünkü sen daha spesifik bilgilere sahipsin.
Yani şöyle Rosan'ın deneyinden <laughs> Rosan'ın deneyinden yola çıkarak yapıyorlar ve bizim buradaki doktor karakterimizin ismi Mert.
The Nine.
Mert dizinin açılış sekansında kameraya gülümsüyor ve diyor ki ben deney yapacağım. Rosenhan deneyinden bahsediyor birazcık. Sonrasında biz hastanenin içine giriyoruz ve hastanedeki kişilerle, hastalarla tanışmaya başlıyoruz. Cezaevlerin temel konularından biri de şu. Buradaki hastalara ceza ödemesinin sebebi hastalıklarından dolayı cinayete karışsalar bile, birini öldürseler bile ceza almamaları. Yani buradaki insanlar aslında katiller de diyebiliriz, değil mi?
Evet, cezai ehliyeti olmayan katiller.
Evet, hepsi katil ve hepsinin bir hastalığı var. Mesela şu ana kadar gördüğümüz hastalıklar şizofreni, Cotard sendromu, manik depresif, majör depresyon aslında. Oraya baktım kes. Alzheimer ve kleptomani gibi hastalıklara tanık oluyoruz biz ve Mert bunların hepsiyle tanışıyor. Onların neden bu şekilde ve burada olduklarını öğrenmeye çalışıyor ve bölüm bölüm aslında açılıyor. Bence ucu açık bir senaryo ve asla bir sonraki bölümün ya da bir sonraki konuşmanın nereye gideceğini tahmin edemiyorsunuz. Bu diziye bu yüzden çok yükseğim. Yani zaten sizi çok içerisine alıyor işlerken siz bir sonraki hamleyi ve adımı merak ediyorsunuz ve bölüm sonları mesela çok iyi. Bir sonraki bölümü gerçekten haftalık dizi bekler gibi bekliyorsunuz. Rosenhan deneyi de şöyle, Stanford Üniversitesi'nde Totalde 8 kişiler ve bu 8 kişi farklı meslek dallarından. Ev hanımı var, doktor var, 3 tane psikiyatrist var içlerinde. Çeşitli akıl hastanelerine gidip oradaki insanların akıllı mı, deli mi, yani normal mi, anormal mi, aslında bu da yine birazcık daraltılabilir. Çünkü kime göre ve neye göre normal diyebilirsiniz. Bunu ölçmeye çalışıyorlar. Ben bir akıl hastanesine gittiğimde oradaki insanın akıllı mı yoksa deli mi olduğunu tespit edebilirim üzerine konuşulan bir konu.
Deneyin amacı şu: Rosenthal isimli psikiyatr, ben tırnak içinde akıllıyım, ben deli gibi hastaneye girersem bizim tıpımız, yani doktorlar benim aslında akıllı olduğumu anlayabilecek mi üzerine yapılan bir deney. Yani doktorların haberi yok o kişinin akıllı bir birey olduğundan, ama sanırım daha sonra şeyden çıkamıyor.
Evet, doğru, bu daha doğru oldu. Evet, yani şöyle, farklı farklı hastanelerde yaklaşık onun üzerinde hastanede bunu deniyorlar ve çıkma süreleri 7 gün ila 50 gün arasında değişiyor. Bir tane hasta taklidi yapan insan 50 günü aşkın sürede ikna edebiliyor doktoru akıllı olduğuna. Deneyin bulguları Science dergisinde yayınlanıyor. Kendisi de zaten sonunda şöyle bir açıklama yapıyor. Makalesiyle ilgili verdiği bir röportajda normal olanla olmayanı ayırmak sürecin içerisinde bile olsanız ve ne kadar hakim de olsanız oldukça zor. Yani belli bir noktadan sonra bu işin piri de olsanız evet orada hiç kimseyi bir diğerinden ayıramıyorsunuz. Çünkü karakter sanki taklit ediliyor gibi, değil mi? Yani bir noktada hastalık taklit edilmeyle öğreniyor ki zaten insan doğasında yansıma dediğimiz bir şey var.
Evet.
Bir süre sonra karşımızdaki insanın hareketlerini yansıtmaya başlıyoruz.
Peki şimdi diziyle ilgili çok elimizde bir donu yok. Tamamen hissiyatla konuşacağız çoğu zaman ama bu diziyle alakalı geleceğe şöyle bir not düşelim. Sence Mert kendini psikiyatr sanan bir tırnak içinde deli mi? Yoksa gerçekten bir psikiyatr ve deli taklidi yapmak için mi? Bir deney mi yapıyor yani?
Ben Mert'in, yani bilmiyorum ama bana şey gibi geliyor. Şimdi Mert bir psikiyatristse neden verilen ilaçları kullanmamak için diretmiyor ya da farklı bir yöntem bulmuyor diye düşündüm. Bir de mesela asistanını mı öldürdü, yanında çalışan kadını mı öldürdü gibi böyle saçma bir muhabbet oldu. Orada ikircikli bir konu geçti. Bana şey gibi geliyor. Mert bence kuruyor şu an. <laughs> Yani ben Mert'in hasta olduğunu düşünüyorum.
Deli mi olduğunu düşünüyorsun?
Yani ben öyle düşünüyorum ama ters köşe de olabilir. Gerçekten çok ucu açık. Yiğit Özşener bu arada harika oynuyor.
Ben de senin yine her zamanki gibi tam tersini düşünüyorum. <laughs> Çünkü
Bence Furkan haklı çıkacak ama.
yani tırnak içinde bir delinin, basit oynamadım.
Basit oynadı ama.
Tırnak içinde bir delinin işte bu hastalıklarla alakalı, işte Rosenthal'la alakalı bu kadar spesifik ve derinlemesine bilgi sahibi olamayacağını düşünüyorum.
Ama neden?
Yani ben öyle düşünüyorum. Ama ben sana sonunu da söyleyeyim dizinin.
Hayır mesela.
Sonunda tıpkı Rosenthal gibi bir doktor, bir psikiyatr olarak delirmeye başlayacak ve tamamen orada kapalı kalacak diye düşünüyorum. Sana final sekansını söyleyeyim. İşte şoklar moklar yapılır. Üzerine demir parmaklıklar kapanır. Kamera zoom out.
Kamera zoom out, Yiğit Özşener şokta, saç baş dağınık.
Ne bu Murat Kekilli klibi mi?
Şimdi üçüncü dizimize başlayalım. Üçüncü dizimiz de efsane bir dizi sosuna bürünmüş bir patso. Hangi dizi? Gözcü. Şimdi Netflix'te çok geri...
Patso ne ya?
Yani boş yani. Seven çok sever. Hastasınadır. Gözcü Netflix'te biraz tozu dumana kattı diyebilirim.
Çok kötü.
Çünkü ben çok gördüm, çok duydum.
Keşke katmasaydı.
Yani ısrarla gördüm ve şöyle yine özetleyeyim. Yine her Netflix işi gibi gerçek bir hikayeye dayanıyor.
Soslu fıstık gibi. Çerez.
Hep gerçek bir hikayeye dayanıyor zaten.
Netflix'in artık şeyi bu oldu değil mi?
Sloganı.
Gerçek bir hikayeden esinleniyor.
Bugün bir haber okudum.
Oku bakalım, bize de söyle.
Haberde şey, bir tane adam internetten birisiyle tanışıyor. Adamı öldürüp yiyor. Yakalanıyor falan filan neyse.
Türkiye'de mi?
Yok, Türkiye'de değil. Şey yorumları vardı altında. Herkes Netflix'i etiketliyordu. Tam Netflix dizisi değil mi?
Biraz
Çekilir mi ileride?
Çekilir.
şey gibi de değil mi?
Çekilebilir.
Mustafa Uslu muydu?
Mustafa Uslu işte, Netflix Mustafa Uslu'ya döndü zaten.
Yok, hayır, Mustafa Uslu birazcık daha kahraman, destansı
Destansı yapıyor.
Tamam, bunun tarzı o ama bunun da bir tarzı var.
hikayeler. Bunun da tarzı birazcık daha katil güncesi kardeşim, hadi hani buradan da alalım gibi.
Evet. Yeraltı peygamberleri diyebilir miyiz? Yeraltı peygamber nasıl buldum?
İkonik ama güzel.
Güzel buldum. <laughs> Teşekkür ederim.
Ama yeraltı peygamberleri değil de yeraltı şeytanları demek daha doğru bence.
Evet, peygamberleriyle ters köşe yapıyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim beğendiğiniz için. Şimdi Gözcü <laughs> Gözcü'den bahsetmek gerekirse Gözcü şu.
Haydi bir alkış.
Bir aile var. Bir aile yeni bir eve taşınıyor ve yüklü bir miktar para veriyorlar. İşte lüks bir ev her zaman gibi. Her korku, her gerilim dizisi ve korku dizisinde olduğu gibi ev iki katlı büyük falan.
Çok büyük bir miktar ama. Bu fakirlere büyük eviniz olmasın kardeşim. Kendi yanınızda kavrulun demek için bence.
Büyük ev ablukada mıdır?
Her zaman.
Ha, tamam.
Turgut Uyar, büyük şair.
Ben Turgut'la ilgili de söylemedim. Neyse bunlar taşınıyorlar falan. Yine işte tırnak içinde Amerikan rüyası. İşte birbirlerine saygılı iki çift. Çocuklar babayı çok seviyorlar birbirlerini falan filan neyse. Sonra bir anda bunlar ama yani yapay bir sevgi var.
Sevmemelerini mi istiyorsun? Saçmalama.
Yani oyunculuk olarak ya.
Aileye bakışım bu olamaz.
Hayır hayır, oyunculuk olarak ya böyle o Mike falan.
Ha, design diyor yani.
Ha şey, Sem amcana merhaba dedim mi falan, o tarz böyle. Sem amcana merhaba de Elizabeth. Neyse sonra bir tane mektuplar almaya başlıyorlar bunlar. İşte yok sizi öldüreceğim, o evden çıkın falan filan bir şeyler. Fakat işin tuhafı şu. Yani dizinin şimdi tam bölümünü hatırlamıyorum. 8 bölüm galiba. Ya 7 bölüm boyunca biz bu kimden geldiği belli olmayan mektupların aile üzerinde yarattığı korkuyu, endişeyi, işte bir anda klasik korku filmleri vardır ya.
7 diye hatırlıyorum.
İşte hep gece oluyor. Gece bir anda ışıklar kapanır. Gece bir anda kapı açılır.
Yani paranormal aktivite gibiydi aslında ama şey de hani senin vaat ettiğin bu değil ki. Hani korku filmi vaat ediyorsan korku filmi yap. Ama bu korku
Ya 7 bölüm, ya 7 saat boyunca kim olduğu belli olmayan bir şahıs sürekli olarak evi tehdit ediyor, eve taciz ediyor, işte eve giriyor, çıkıyor evden falan filan, yok saldırıyor eve, yok kedi öldürüyor evde. O tarz şeyler üzerinden bir dizi. Soslu biraz soslu bir diziydi.
bu arada.
Senin söyleyeceklerin diziyle alakalı. Sen biraz Bu arada gerildin biraz.
Ben evet gerildim çünkü <laughs> yani suni de olsa ben geriliyorum bu arada. Yani ben çok gerilirim arkadaşlar bilinmeyen şeylerden ve evin içinde bir şeyler oluyorsa bu beni gece uyutmaya da biliyor. Ben sevmedim. Sevmememin sebeplerinden biri zaten hani şeyi biliyoruz artık. Yani orijinal hikayede de gözcünün kim olduğu bulunamamış. Ben bir umut hani senaryo işin içine farklı şeyler girebilir diye düşünmüştüm ama o kadar bağlamsız ki yani 7. bölümün sonunda hani niye izledim oluyorsun? Şuna haksızlık etmek istemem. İlk bölüm bittiğinde ikinci bölüme ister istemez geçiliyor. Yani evet o sürükleyicilik bence var. Hani 10 üzerinden 8 ama netice yok. Hani evet çerez bir dizi.
Netflix'ten dizisi gibi aslında.
Ben çok sevmedim.
Ama sen gece bir uyuyamadın ya.
Ben şey bekledim. Evet. <laughs> Ya evet.
Gece bir korktun ya. Uyuyamadın yani.
Bu arada ben isminin gözcü olmasından ve ilk bölümden yola çıkarak birazcık daha panoptikon modeli gibi bir şey beklemiştim. Hatta Furkan'a da söylemiştim. Felsefi bir şey bekliyordum. Fakat gördüğüm gerçekten Furkan'a hak vermek istemem patso gibi bir şeydi yani. Hani ben McDonald's patatesi beklerken patso çıktı bahtımıza.
Patso örneğimin değerleneceğini biliyordum.
<laughs>
Zamanla daha da değerlenecek o. Farklı dizilerde söyleyeceğim onu.
Evet. <laughs>
Patso gibi diziler izledikçe söyleyeceğim. Yani
Kaldı ki böyle bir konu bence çok daha felsefik işlenebilirdi. Yani panoptikon üzerinden ya da işte gözetim toplumu üzerinden işleyebilecek bir şeyi tamamen bir kişi üzerinden ve bu kişinin diğerlerinin hayatını kabusa çevirmesi üzerinden. Korku filmi gibi işlemeleri saçmaydı bence.
bu yani o gözcünün motivasyonu çok yani ne olabilir yani?
Evet. Ya bir de şey, bu arada onun motivasyonu şuymuş. Mesela mektupta şey diyor. 1920'lerde büyük babam bu evi gözetledi. 1960'larda babam, şu ansa ben. Yani kalıtsal bir şey mi kardeşim bu?
Ne yani?
Size gözcülük yeteneği mi yükleniyor nesiller boyu?
Hı.
2050'de Netflix bunu yapıp torununa da gözettirir mi?
Gözettirebilir.
Gözcü 5. sezon.
Yani gözcü 5. sezon olabilir. Şöyle de bir şey olabilir. Biraz da bana sansür yasasını hatırlattı bu gözcülük. Herkes birbirini gözlemeye başladı. Cezaileri ayrı tutuyorum. Bu zamana kadar işin köpüğü, işin patsosu. Program şu an başlıyor. En baştan hoş geldiniz arkadaşlar.
Ya.
Burası Projeksin. Şimdi konuşacağımız dizimiz yine bir Netflix işi Siyah Kelebekler. Siyah Kelebeklerle alakalı tamamlayamadım. Henüz 2 bölümüm var ama Netflix işleri arasında en beğendiğim ilk 5'e girer.
Bu da Netflix'te, Andropoz da Netflix'te. Nasıl ikisi?
Gözcüyle kıyasla bence. Birisi Türkiye yapımı olduğu için ikisi de.
Tamam ama yani ben kendi ülkemden yola çıkarak yapıyorum bunu. Yani biz nasıl böyle bir senaryo üretiyoruz ve insanlar nasıl böyle bir senaryo üretiyor noktasında baktım. Her ikisinin de Netflix kütüphanesinde olması biraz üzücü.
Sen Türkiye dedin ya. Büyük Ev Ablukada dedik hatırlarsan. Türkiye ile ilgili en iyi tespitimi sana söyleyeyim mi? Yerinde tespit. İşte coğrafya kaderdir falan filan hikaye.
Ne?
Bak bu asansör Türk, dura bas kalalım arada derede.
Evet.
Nasıl tespit?
Çok iyi.
Tam öyleyiz.
Bartu Küçük Çağlayan.
Dura basmışız kardeşim. Üçüncü katta mısın?
Kaldık.
İkinci katta mısın? Orta Doğulu musun? Avrupalı mısın? Belli değil. Aradayız yani. Bir milliyetçilik damarı aldım senden, onu da bir geçeyim dedim hemen seriden.
Ne alaka?
<laughs> Ne oldu? Ne oldu kardeşim? Sen lisedeyken MHP'li değil miydin? <laughs>
Seni gebertirim.
Şimdi Siyah Kelebekleri ben yine hemen hayır, tam basit özetleme işi bende, derinleştirme sen de bu şekilde akıyor.
Lan beni bir konuşturmadın he. Ben bunu derinleştiremem. İzledim mi derinleştireyim?
Derinleştirirsin sen, bir şeyler var gördüm orada.
Yok bir şeyler, saçmalama.
Tam konusunu biliyor musun ama? Konusunu anlatabilecek misin?
Biliyorum.
Tamam anlat, konusunu anlat o zaman.
Tamam. <laughs> Roman yazarı bir adam ölmek üzere olan bir başka adamın hayatını anlatıyor aslında. Bu adam diyor ki ben ölmek üzereyim ve sen benim hayatımı aktarabilir misin?
Roman olarak yazar mısın?
Romancının da bu aralar birazcık farklı bir işe ihtiyacı var ve evet kabul ediyor bu romanı yazmayı. Olay biraz bunun üzerinden ilerliyor. Beni etkileyen kısmı zamanlar arası geçiş olması. Biliyorsun ben zamanlar arası geçişlerde birazcık büyüleniyorum.
Pera Palas'ta Bir Gece Yarısı mı?
Onda değil.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Dizide işte bu karakter, yani romanı yazılacak olan karakter cinayetler işlemiş. Fakat biraz şey durumu var. Biraz şiddet pornosu durumu var dizinin içerisinde. Yani çok kan var ve hani çok cinayet işleniyor falan. Ama onun harici gerçekten sanatsal bir dizi. Özellikle kameranın konumlanması falan bayağı sanatsal. Netflix temposu var. Fakat farklı bir gizemi de var. Aynı zamanda bazı noktalarda durağan da ilerliyor. Bu noktada ben Netflix yapımı işler arasında kaliteli bir yere koyuyorum. Yani üst sıralarda benim için.
Ben de.
Bir sonraki dizimiz yalnızca benim seyrettiğim, izlediğim ve naralar, işte çığlıklarla izlediğim bir dizi.
Ben izlemedim.
Çok iyi dizi. Çok iyi dizi. Şimdi bu dizi Inside Man. 31 Ekim'de sanırım Netflix'e de gelecek. Fakat şu an bir...
Ben o zaman izlerim çünkü ben fakirim, BBC'm yok.
Şimdi dizi şöyle bir dizi. Bir gazeteci kadın var. Bir tane de nasıl diyeyim öğretmen var diye. Sonra öğretmen bir eve geliyor bir öğrencisini görmek için. Öğrencisinin babası da papaz.
Bir öğretmen, bir gazeteci, bir papaz.
Öğretmen ve gazeteci uçaktalar.
Üçü bir <laughs> uçaktalar.
<laughs> Papaz da kilisedeyken böyle intihara meyilli bir çocuk geliyor. Çocuk buna bir flash bellek veriyor. Annesinin geleceğini falan söylüyor gizlemesi için. Papaz da flash belleği alıyor. Daha sonra evine gidiyor. Evinde de çocuğu ve onun öğretmeni var. Öğretmenine bir dosya kopyalamak için flash bellek lazım oluyor. O flash belleği de öğrencisi öğretmenine veriyor. Öğretmen de alıyor işte dosyayı kopyalamak için. O yüzden dosyaları açıyor yanlışlıkla. Olay da burada başlıyor.
Merak ettim ha. <laughs>
İlk bölüm bitiyor.
Heyecanlı. Ne var acaba?
Tamam, ne var?
Flash bellekte pedofil içerikli içerikler var. Porno filmler var.
Papaza patlıyor.
Öğretmen bunu görüyor. Tabii papaz diyor ki benim değil falan. Önce çocuğunun sanıyor tabii. Diyor ki bunu hani duyurmamız lazım, polise gitmemiz lazım. İşte senin çocuğun pedofil ve hani daha çok genç yaşta. Bunu düzeltmemiz lazım. Fakat tabii o aslında çocuğun değil. Papazın da değil. Fakat papaz mecburen bu tırnak içinde kutsal Hristiyan ahlakıyla sonra diyor ki hayır benimdi. Öğretmen yine şikayet etmeye giderken papaz onu ikna etmeye çalışıyor ve öğretmen merdivenlerden bodrum katına düşüyor. Öğretmeni ister istemez rehin almak zorunda kalıyor. Kapıyı açıyor. Öğretmen de diyor ki ben buraya işte her yerimi kestim. Burada artık benim bodrumda kanlarım var. İşte belli yerlere tuvaletimi yaptım. Artık benim burada tutulduğum belli. Sen beni öldürsen de Hani işte beni salmayacağını da biliyorum. Ama şu an ben tutsak değilim, sen bana tutsaksın. Çünkü her şey benim elimde. Beni salarsan belki gider konuşurum. Beni salmazsan. Fakat yani bundan sonra da iş biraz daha garip yerlere gidiyor. İşte gazeteci de akşam o öğretmenle kahve içecek. Fakat öğretmene ulaşamıyor. Daha sonra tabii peşine düşecek.
Peşine düşüyor.
Böyle bir dizi gerçekten 31 Ekim'den Netflix'e gelecek. Yani ben böyle çok spoiler vermemek için hani ilk bölümü anlattım diyeyim size. Bu noktada bunu da şimdiden tavsiye etmiş olalım. Zaten 31 Ekim geldiğinde de biz Instagram üzerinden duyuruları yaparız. Bir tane daha dizimiz var. O dizi de bugün itibariyle yayında. Var mı ezberinde?
Beni niye sınıyorsun sürekli?
Var mı ezberinde?
<laughs> Yok ezberimde.
Vardır, vardır.
Kardeşim, ben senin yılgın bir hoşgörüyle beni benimsemenim.
Benim senele mi bakalım?
Beni güzel yere koyun. Tebrik ediyorum.
Beni benimsemene mi kaldım?
Üçüncü sezonun ilk bölümüyle gibi Exxen'de.
Hemen şuradan Zafer Algöz'e de bir selam çakayım. Evet tarafından diyerek.
Ama Goralı yoktu Zafer Algöz.
Yok ama bu şey dedi ya, Cem Yılmaz'la o bir olabilir mi diye.
Erşen Kuneri kötü.
Uraz Kaygılaroğlu'nu seviyorum.
Hiç ne alakası var Uras Kaygılaroğlu'yla ya.
<laughs> Ne bileyim. Hani onun için izlenir gibi.
Ben de Sezen Aksu'yu çok severim yani.
<laughs> Hangi şarkısı?
Minikler.
Sezen Aksu'nun ben Begonvil'ini çok severim ama Begonvil'ini şiirsel olarak severim.
Begonvil'ini seviyorsun.
Hani söz olarak.
Başka?
Şey şarkısını çok severim ben Sezen Aksu'nun. Genelde evlenenler çalıyor ya bunu. Kutlama. Ev, düğün.
Niye bizimkinde çaldırmadın?
Düğün bizim şarkı daha iyiydi. Bizim şarkı daha iyiydi.
Sen Kalaşnikov.
Bombabomba.com. <laughs> En sevdiğin Sezen Aksu şarkısı. Hemen programın sonlarına doğru.
Bir kedim bile yok var ya.
Anlıyor musun?
Bir kedim bile yok. Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm.
Bir yok.
Tüm şehir bana küstü.
Tut ki karnım acıktı.
Bir kedim bile yok. Anlıyor musun? Hadi gülümse.
Vay be. Güvenimizi dağladım be. Şimdi programı kapatıyoruz. Projeksin mağaza yakında açılacak ve bu zamana kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Artık bu zamana kadar izledilerse de bir like, bir yorum yapmayı kendilerine görebilmişlerdir. Bu zamana kadar izleyip abone olmayan varsa aynanın karşısına geçip düşünmesini tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Zeynep, var mı söylemek istediğin biri? El sallayabilirsin kameraya.
Abone olmayı unut.
Selam gönderebilirsin varsa.
Buradan memleketteki anneme <laughs> selamlar.
Bir kardeş kanalı yok ki selam gönderiyorsun. Bir şey yok.
Kardeş kanal Barış Özcan'a çok selamlar buradan. <laughs> Barış abi.
Barış abi.
<laughs> Barış abi çok selamlar. Burası Projection'dı.
Kasti sancılarımızı paylaşarak normalleştireceğiz arkadaşlar.
Sende bugün bir şey var ha.
Çekmek lazım. <laughs>
Yakalıyor musun? Tak hemen oradan bir şeyler.